Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de tablolarımıza satır eklemede çok güzel bir yöntem yapalım. Örneğin elimizdeki listede her satırın altına iki tane boş satır eklemeniz gerekirse yapmanız gereken yan tarafa bir yazmak ve bunu kontrolle beraber aşağıya kadar çekmek. Daha sonra da bunu kopyalayıp altına hemen yapıştırmak. İki boşluk bırakacağımız için altına ikinci kere yapıştırmak ve buradaki rakamın üzerine tıklayıp sağ butona bastıktan sonra sırala deyip küçükten büyüğe sıralama yaptığınız an aradaki bakın ikişer satır boşluğun eklendiğini direkt görürsünüz. Çok güzel bir yöntemdir, çok kullanışlı bir yöntemdir. Çok sayıdaki veriye satır eklemeniz gerekirse bu yöntemi direkt kullanabiliriz. Buradaki boş satırları silmemiz gerekirse de burayı tekrar seçtikten sonra bul ve seç, özel git, boşluklar diyerek buradan seçip kontrol eksiye basıp bırakmadan Entire Row deyip OK dediğinizde aradaki boş satırları bakın direkt silersiniz.